Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Picsart ile Dual Lightning Effect nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak bir tane resme ihtiyacımız var. Herhangi bir resim olabilir. Ben mesela Google'dan böyle bir resim buldum. Bunu yapmak istiyorum. Şunu hemen şöyle kare olarak kırpayım. Şöyle kırptık. Şimdi alttaki menüyü sağ tarafa kaydırdığımızda burada Draw diye bir yer var. Buraya bir kez basıyoruz. Tekrar Draw diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir çizim ekranına geliyoruz. Şimdi buraya geldikten sonra öncelikle bir renginizi seçin. Ben mesela mor yapmak istiyorum. Daha sonrasında kalemin üstüne bir kez basıyoruz. Bunun boyutunu fullüyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi bir ayarlar yeri var. Buna basıp bu hardness'ı en düşüğe ya da şöyle yirmi beş civarına getirebilirsiniz. Sonra set diyelim. Şimdi ekrana bir tane çizik atıyoruz arkadaşlar. Çok düz olması vesaire önemli değil. Daha sonrasında sağ taraftaki katman işaretine basıyoruz. üç noktaya basıyoruz. Buradan transform diyoruz. Ve bunu şu şekilde ekranın neredeyse yarısını alacak şekilde büyütüyoruz ve sağ üstten tike basıyoruz. Daha sonrasında buradaki işarete basarak empty layer diyoruz. Yeni bir layer oluşturuyoruz. Şimdi yeni layer'dayken seçeceğiniz ikinci bir renk olmalı. Ben mesela lacivert seçeceğim. Yine kalem ayarlarımız aynı olmalı. Bir tane daha şuraya şöyle çizgi atıyorum. Katman işaretine basıyorum. Yine aynı şekilde transform diyoruz. Bunu da aynı şekilde ekranın yarısına gelecek şekilde büyütüp tike basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda ekrana iki adet çizgi çekmiş olduk. Daha sonrasında katman işaretine basıp şuradaki normal yerine overlay yapıyoruz. Sonra mor katmana tıklıyoruz. Burayı da overlay yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki adet renk vermiş olduk ekrana. Ee, bunun opaklıklarını birazcık kısabilirsiniz eğer size göre fazlaysa. Bunun ayarları tamamen size kalmış. Laciverti biraz arttırsak daha iyi olacak. Yani bunun gibi efektler PicsArt'ta yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.